Evet arkadaşlar, Zengin Borsacı Bülent Yiğitoğlu kanalıma hoş geldiniz. Ee, biliyorum şu anda borsalar kötü gidiyor ama az kaldı, merak etmeyin. Çok yakın bir sürede e, buradan dönecek. E, iyice bunaldınız biliyorum ama işte en bunaldığınız zamanlar ışığa en yakın zamanlardır. Bunu unutmayın. Hisselerinizi satmayın arkadaşlar. Ee, benim biliyorsunuz bu videoları yapmam amacı bazı şeyleri sizlere öğretmek, e, bilinçlendirmek, başkalarının hatalarını sizlerin yapmamasını sağlamak. Bunun için bu videoları çekiyorum. Ee, bugün bazı uyarılarda bulunacağım. Bu uyarılarımı dikkate almanızı rica ediyorum kendiniz için. Ee, borsada şu anda gerçekten aşırı derecede bir soygun var arkadaşlar. Herkes bir manipülasyon, herkes bir dümen peşinde. En son mesela arkadaşlar bu dümenlerden bir tanesi e, hisseyi iyice yukarı çıkartıyorlar. Ardından çıkarttıktan sonra satılabilir paya dönüştürüyorlar ve sata sata iniyorlar aşağı. Sata sata iniyorlar. Düşse de satıyorlar. Düşse de satıyorlar. Ve burada size olumlu haberler pompalıyorlar ve siz de bu şirket uçacak kaçacak diyorsunuz ve e, bu hisseleri alıyorsunuz ve kaybediyorsunuz. Örnek veriyorum mesela Reeder şirketi arkadaşlar. Reeder şirketi asla bu şirketi almam. Neden? Reeder şirketi e, halka arz edildiğinde dokuz T L otuz kuruştu. Bunu seksen T L'ye kadar çıkarttılar. Neredeyse dokuz kat. Ondan sonra dokuz kat çıkarttıktan sonra olumlu haberler vermeye başladı. Yok otomobil yapacağız, yok yerli cep telefonu yapacağız, yok bilmem şunu yapacağız, bunu yapacağız. O dedi millet, hemen atladı, Reeder'ı almaya başladı. Ondan sonra patronlar ne yaptı? Kendi mesela halka arz etti. Diyelim ki yüzde yirmisini halka arz etti değil mi? Ellerinde yüzde seksen var. Bu fiyatı çıkarttılar. dokuz otuzdan çıkarttılar, seksen T L'ye getirdiler. Ondan sonra haberleri size saldılar. Ondan sonra kendi yüzde seksen borsada işlem görmeyen hisseleri vardı ya. Onların birçoğunu satılabilir paya dönüştürdüler. Ne olacak? S P K'ya bir yazı yazıyorsun. üç gün sonra satılabilir, satılabilir diye onay veriyor. Ondan sonra bunlar da çakıyor da Allah çakıyor, çatıyor da Allah çakıyor ve trilyonları paraya çeviriyorlar. Ondan sonra senin benim paramla bunlar keyif çatıyorlar, sefa sürüyorlar. Ne kadar güzel bir dünya. İşte vurgun böyle yapılıyor arkadaşlar.
Ne diyelim? Yani e, Allah bunu bunları bildiği gibi yapsın arkadaşlar. Aynı şey zamanda katılım evinde de olmuştu arkadaşlar. iki yüz iki T L'ye çıkarttılar. iki yüz iki T L'den bir aşağı çaktılar arkadaşlar. otuz yedi T L'ye kadar indirdiler. Ondan sonra altı ay geçti. Hisse hala elli üç T L'de. İşte senin benim paramda vurgunu vurdular. Ya iki yüz iki T L eder mi bu hissenin bir tanesi? Etmez. İşte ederinden kat kat üste çıkartıyorlar ve aşağı çakıyorlar. Garibim, ee, garibim küçük yatırımcının elinde kalıyor ve satamıyorlar. Bekliyorlar bir yıl, iki yıl, belki üç yıl arkadaşlar. Şu anda elli üç T L'de. İşte vurgun böyle yapılıyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar bakın. Bilgi güçtür. Haberleri dinleyeceksin, bilgileri şey yapacaksın. Ama ne olursa olsun senin için temel nokta şu. İstediği kadar mükemmel şirket olsun. Her şey gökyüzüne kadar uçmaz. Yerin dibini mağmaya kadar da aşağı inmez fiyatlar. Senin yapacağın temel kıstas şu. Bir hisseyi araştıracaksın. Dipteyken alacaksın. Örnek veriyorum. Şirket düşmüş yüzde yetmiş. Alacaksın arkadaş. Ama tabii şirketi araştıracaksın. yüzde yetmiş düşmüş. Ne olacak? yüzde on daha düşse ne olur? Paniğe kapılma. Yat bekle. Şirket yüzde seksen düşmüş. Ya daha ne kadar düşecek? yüzde beş daha düşse ne olur? Düşsün. yüzde seksen düşüklüğüne alacaksın. Yatacaksın, bekleyeceksin. Bakıyorsun şimdi senin şirketler çıkmıyor. yüzde seksen aldın ya, eksiden aldın ya, aşağıdan aldın ya. Şirketlerin çıkmıyor. Bakıyorsun diğerlerine, ulan diyor bunlar işte yüzde on çıkıyor, yüzde sekiz artı çıkıyor. Ben bunu satayım da bu çıkmayan hisseleri bu çıkan hisselere de alayım. O çıkan hisselere bir bakıyorsun hisse çıkmış üç katına beş katına. Ondan sonra sen de o şirketi almışsın. Ondan sonra başlıyorlar aşağı çakmaya, yine ortada kalıyorsun. Uyanık olacaksın. Bak sana temel şeyi söylüyorum. Hisse yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksen düşmüş hisseleri sağlam, güvenilir, ihracatı olan şirketleri alacaksın. Bekleyeceksin. Bak küçük yatırımcı olarak sen başka türlü kazanamazsın. Alayım satayım, alayım satayım, alayım satayım yapamazsın kardeşim. Sen bu konuda uzman olman lazım alım satımlarda. Küçük düşünmeyeceksin. iki ay, üç ay düşünmeyeceksin. beş ay düşünmeyeceksin. Bunu beş yıllık, on yıllık düşüneceksin. Duruma göre bir yıl baktın kar yüzde işte beş yüz kar yapmış. Oradan satabilirsin. Ayrı mesele. İlle de on yıl tutacaksın diye bir şey yok. Bir hisseyi tutmuşsundur atıyorum bir sene yüzde beş yüz yapmış, sat kardeşim, ondan problem yok. Ya da hisseyi yüzde ellisini sat, yüzde ellisi kalsın. Evet. Borsada kazıklıyorlar arkadaşlar. Dikkat edin.
Bakın Fonet şirketi, bilgi iletişim acayip ihaleler alıyor ama çıkmıyor şirket. Niye? Yakında çıkartacaklar arkadaşlar. Senin uyanmanı istemiyorlar. elli sekiz T L'den on altı T L'ye düşmüş. Cayır cayır ihale alan bir şirket nasıl çıkmaz ya? İşte çıkartmıyorlar işte. Borsa böyle bir yer. Siz zannediyorsunuz ki borsada iyi iş yapacak şirket kendinden çıkacak. Öyle olmuyor işte. Uyanıklar onu çıkartmıyorlar. Çıktığı anda kafasına vuruyorlar zaten. Ersu şirketi. Biraz manipülatif şirket Ersu. Ama elli bir T L'den on yedi T L'ye düşmüş. Bak neredeyse üç katı düşmüş. Angen şirketi bak. Angen, Retable. Bunlar maymun çiçeği hastalığı. Bak dört ay önce maymun çiçeği hastalığı Afrika'da çıktı. En son İsviçre'de, İsveç'te miydi? İsveç'te gö-, görüldü. Avrupa Birliği ülkelerine geldiği andan itibaren Türkiye'de eli kulağında demektir arkadaşlar. Bak bunu unutma. Retable, Angen. Bak bunları alacaksın. Maymun çiçeği çıktığı zaman bu hisseler çıkacak. Esen şirketi. Yaklaşık iki seneden beri aynı fiyatta. Zikzak çiziyor ama sonuçta aynı fiyatta bak. Esen şirketi. Esenboğa Elektrik çıkacak. Ondan sonra Bor. Acayip yatırımları, Bor Şeker pardon. Acayip yatırımları var. Bak çıkacak. Penta yüzde seksen üç düşmüş. Çıkacak. Ekos Teknolojisi yüzde yaklaşık yetmiş düşmüş. Adel Kalemcilik neredeyse yüzde elli beş yüzde altmış düşmüş. Bak söylüyorum sana. Fonet, Ersu, Angen, Retable, Esen, Bor Şeker, Penta, Ekos, Adel. Düşmüş şirketi alacağım, bekleyeceğim ya. Bak masaya vurdum, ben düştüm. Düşmüş şirketi alacağım, bekleyeceğim. Korkma, çıkmıyor diye korkma ya. Çıkacak çıkacak. Her şeyin bir zamanı var, yeri var. Merak etmeyin. Korkmayın, bak bu, bu havalar sizi bunaltmasın. Benim şirketim çıkmıyor diye bunalıma girmeyin. Rahat olun ya. Çıkacak diyorum ben size. Rahat olun. Bak bugünlere güleceksiniz. Borsa istediği kadar düşsün bak son demlere. En bunalttığı zamanlara geldik bak. Şimdi öyle bir üst üste bunaltacak ki bak. Öyle bir üst üste bunaltacak ki artık lanet olsun çıkayım diyeceksin, o zaman çıkmayacaksın işte. Evet, merak etmeyin. Bakın çok, sonu çok güzel olacak. Hep aynı şeyler. Hep aynı oyunlar. Merak etmeyin. Düşükken alın, yüksekteyken satın. Bu kadar basit. Evet, gönlünüz ferah olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.